Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Drive'ı bilgisayara aktarma işlemi nasıl yapılır? Yani Google Drive'da telefondan yedeklediğim dosyaları bilgisayara nasıl aktarabilirim? Bu sorulara yanıt vereceğiz. Öncelikle bilgisayarınızın internet tarayıcısına Google Drive adresine gitmeniz gerekiyor. drive.google.com adresine giriş yapmanız gerekiyor. Google hesabınıza giriş yapın. Google hesabınıza giriş yaptıysanız Google Drive sayfası açılır. Google hesabına giriş yapmadıysanız İstenle Google Drive'a git butonuna tıklayıp ardından e-posta adresinizi ve şifrenizi girin. Drive penceresindeki herhangi bir dosyaya veya klasöre tıklıyorsunuz. Tıklandığında dosya veya klasör seçilecektir. O dosya ve klasörü bilgisayara kolaylıkla indirebilirsiniz. Bilgisayara indirdikten sonra zaten bilgisayara aktarma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi o dosyanın veya klasörün üstüne tıklayıp bilgisayara indir, bilgisayara aktar seçeneklerini kullanarak bilgisayara aktarma işlemini Google Drive'da başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.